Peki ons altın için neler söyleyeceğiz? Burada ons altın cephesi için Candaş Bey rekor seviyeleri de test ettiğini de görüyoruz ama anlık tabloda tabii yatayda olsa bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Gümüş için de aynı şekilde yine otuz doların üstünde seyreden de otuz otuz dolar üzerinde de seyreden bir gümüş vardı. Burada gümüşteki geri çekilmeleri de takip ediyoruz. Bu seviyeler için ne söyleyeceğiz gümüş için? Kıymetli metaller cephesi için aslında değerlendirecek olursak bize notlarınız ne olur?
E, altın tarafında geçtiğimiz hafta yaşadığı yüz dolarlık kaybı ciddi manada telafi ettiğini gözlemliyoruz. iki bin üç yüz altmış beş dolara kadar bir baskılanma hareketinden sonra iki bin dört yüz yetmişlere kadar bir yükseliş hareketinden geçtik. Bunun ağırlıklı hikayesi de hem Eylül ayında Fed'in bir faiz indirimine gidecek olması, her şeyden önemlisi jeopolitik risklerin ciddi manada artış göster, göstermiş olması. İşte Rusya'nın, Ukrayna'nın Rusya'ya karşı karşı atağa çıkması tabii ki bu e, altın ve kıymetli metaller üzerinde ciddi manada bir ivme yarattı diyebiliriz. Bu tarafta ciddi manada bir riskten kaçınma duygusu oluştu. Tabii altın fiyatlarında kalıcı ve istikrarlı bir yükseliş için kuşkusuz Batı piyasalarının biraz daha oyuna girmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık iki yıldır hem Kuzey Amerika'da hem de Avrupa tarafında altına dayalı yatırım fonlarının ciddi manada pozisyonlarının düştüğü, ağırlıklarının azaldığı bir döngüden geçiyoruz. Altın piyasasını bir ayakta tutan açıkçası biraz Asya piyasaları oldu yaklaşık son iki yıldır. Burada da Çin'in altını çizmek gerekiyor. Çin'in hem Merkez Bankası nezdinde hem de kurumsal yatırımcılar nezdinde hem de bireysel yatırımcılar nezdinde çok ciddi manada altına olan talebi altın fiyatlarının iki bin dolar üzerinde uzun bir süre tutunmasını sağladı ki buna Batı piyasalarının eşlik etmediğini gözlemledik. Şimdi altına dayalı yatırım fonları oyuna dahil olmadan, bu tarafta bir pozisyon artışı görmeden altın fiyatında ben kalıcı ve istikrarlı bir yükseliş görebileceğimizi düşünmüyorum. Bunun için de kuşkusuz biraz Eylül ayını beklememiz gerekiyor. Bu fonlar en azından Fed tarafında bir adet faiz indiriminin görülmesiyle birlikte kuşkusuz portföy çeşitlendirmelerini değiştirip biraz daha altın pozisyonlarını arttırma yoluna gideceklerdir diye düşünüyorum. Yılın geri kalanını bir düşünecek olursak altın tarafında, özellikle ons tarafında hikayelerin çoğunun tüketildiğini de söyleyebiliriz. Önden fiyatlanarak. E, ağırlıklı olarak jeopolitik risklerin içinde olduğu bir fiyatlama döngüsünden geçiyoruz. Tabii iki bin yedi yüz üç bin dolar bantları her ne kadar piyasada telaffuz ediliyor olsa da ben bu yılın geri kalanında ons altın tarafında iki bin yedi yüz dolarların geçilebileceğini çok e, mümkün görmüyorum bu şartlar altında. Çünkü fiyatlar hali hazırda oldukça momentumlu bir şekilde yükseldi ve bu tarafta biz ciddi manada bir düzeltme hareketi de hala e, bu yıl içerisinde gözlemlemedik diyebilirim. Eylül ayına kadar yatay bir seyir hareketinde geçmesi, Eylül ayından sonra özellikle Fed faiz art indirimiyle birlikte altın tarafında bir miktar daha ivmelenme görebiliriz. Bu tarafta iki bin beş yüz dolar seviyesi çok önemli bir direnç seviyesi. iki bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde bir veya iki haftalık kapanışlarla ons altının açıkçası yılın geri kalanındaki hikayesini daha sağlıklı çizebiliriz. Alt tarafta da iki bin üç yüz altmış dolar riskinin hala masada olduğunu düşünüyorum. Bu riskin kalktığını düşünmüyorum. Özellikle jeopolitik risklere bağlı hızlı yükselişlerin hızlı da düşüşleri olabiliyor. Altın fiyatlarından gözlemlediğimiz uzun bir süredir hikayesine baktığımız zaman. iki bin üç yüz altmış iki bin beş yüz dolar bandında bir süre daha ben altının bu yatay bantta hareketini sürdüreceğini, fakat iki bin beş yüz doların kırılmasıyla birlikte altın tarafında yeni bir hikayenin başlayacağı periyoda geçebileceğimizi düşünüyorum. Bunun için de iki bin yirmi beşin ilk çeyreğini biraz daha beklemek gerektiğini düşünüyorum. Gümüşe geçecek olursak gümüş tarafında ben sene başından beri pozitif, negatifim. Açıkçası gümüşteki hikaye biraz daha talebe bağlı. E, talep tarafına baktığımız zaman da Çin ekonomisindeki ekonomik veriler oldukça zayıf. E, bunu A B D tarafındaki imalat sanayi verileri de destekliyor açıkçası. İki majör ekonomideki üretim faaliyetleri e, ciddi manada yavaşlamış gözüküyor ki bu da e, gümüş tarafına olan talebin e, çok fazla e, art, artmamasına sebebi, sebebiyet veriyor. E, gümüş tarafında bir yükseliş, özellikle otuz üç dolar bandının kırılmasını beklediğimiz bir hikayenin yine iki bin yirmi beş ile birlikte olacağını düşünüyorum. Gümüşün bu yılı, yılın geri kalanında alt tarafta yirmi altı dolar, üst tarafta otuz dolar bandında e, bu dört dolarlık yatay bant içerisinde yukarı ve aşağı testere dişi dediğimiz bir pozisyonlanmayla geçirebileceğini düşünüyorum. Ve kuşkusuz Fed'in faiz indirimi altın gibi gümüşe de yarayacaktır. Gümüş tarafında da bunun pozitif etkilerini yılın son çeyreğinde görmemiz muhtemel ama altına kıyasla gümüşün son on on iki yıllık performansına baktığımız zaman oldukça zayıf ilerlediğini gözlemliyoruz. Özellikle iki bin on bir yılında altın tarihi zirvesi olan bin dokuz yüz yirmi doları gördüğünde gümüş de o zaman kırk dokuz dolardı. Şu an gelmiş olduğumuz noktada altın tarih zirvesinin üzerine yüzde elli koyarken e, gümüş tarafında neredeyse yüzde ellilik bir kayıptan bahsediyoruz ki e, son on iki yılda gümüş altına göre ciddi manada yüzde iki yüzlük bir bantta e, değer kaybetti diyebiliriz. Bunu nasıl yerine koyar? E, çarklar biraz yerine oturacak. Dünya ekonomisine talep biraz daha canlanacak. E, kuşkusuz bu da gümüş tarafındaki talebi biraz canlandıracak. E, bunun için de ben iki bin yirmi beşi beklememiz gerektiğini düşünüyorum. iki bin yirmi dördün geri kalanında otuz dolar üstü seviyelerin ons gümüş tarafında e, kolay görülebileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Tarım emtiaya baktığımızda da Candaş Bey, burada tabii tarım grubunun da karışık seyrettiğini görüyoruz. Bu hem e, küresel cephedeki veriler hem de burada jeopolitik risklerle birlikte aslında tarım grubunun da e, biz bu başlıklardan etkilendiğini söyleyebiliriz. Burada tabii bir taraftan da e, küresel ısınmayla birlikte üretim kaynaklı etkilerin de olduğunu görüyoruz tarım grubu için. Bizlere söylemek istedikleriniz, bu taraf için notlarınız var mı?
Evet, tarım tarafında özellikle Kuzey Afrika rotasında ortaya çıkan e, aksaklıklar, e, başta Kızıldeniz rotasındaki ortaya çıkan rota sefer e, mesafelerinin uzamış olması, Husilerin e, ticaret gemilerine olan saldırılarının hala devam ediyor olması bu taraftaki tarım fiyatları üzerinde ciddi manada bir fiyat bozulmasına ve fiyat yükselişine yol açtı diyebiliriz. E, sene başından bu yana baktığımız zaman da hem mevsim etkilerinden dolayı üretim rekoltesinin düşmüş olması hem de rotaların uzamasından dolayı maliyetlerin artış olması, artmış olması e, fiyat üzerinde ciddi manada bir e, destek oluşturuyor diyebiliriz. E, tüm bunlara ek olarak Ukrayna'nın sürpriz bir şekilde Rusya'ya karşı atakta bulunması e, kuşkusuz bu tarafta da e, tahıl grubu ve gübre maliyetleri üzerinde bir miktar risk ortaya çıkardı ki bu da önümüzdeki periyotta, özellikle yaz aylarını geride bıraktığımız periyotta e, fiyatlarda bir miktar daha bozulmaya yol açabilecektir diye düşünüyorum. Özellikle gıda enflasyon e, tarafında bir miktar daha yılın son çeyreğinde yükseliş hareketi görülmesi dünya genelinde e, biraz daha olası senaryo olarak ortaya çıktı. Bu son e, Ukrayna-Rusya e, çatışma sürecinin tekrar alevlenmesiyle birlikte başta enerji arzı ve enerji fiyatlarındaki yukarı yönlü risklerin de ortaya çıkmış olması bu tarafta yeni bir risk kaleminde gündemimize getirdi diyebilirim.
Yurt içine baktığımızda Borsa İstanbul'u konuşacak olursak özellikle bankacılık ve holding endekslerin, endekslerindeki dalgalanmaları da biz burada konuşuyoruz tabii. dokuz bin seviyelerinde de seyrettiğini, e, anlık tabloyu da yine getirirsek ekranlarımızda BIST yüzden bahsedecek olursak dokuz bin sekiz yüz yirmi bir seviyesinde e, güne negatif başlayan bir borsa görüyoruz. Neler söyleyeceğiz? Öne çıkan sektörlerle ilgili, endekslerle ilgili? Burada bir taraftan aslında geçtiğimiz haftada küreselde yaşanan bu dalgalanmalar sonrasında borsada e, özellikle hangi sektörlere de aslında yatırımcının ilgisi olduğunu, e, burada hangi e, sektörlere ve endekslere yatırım yaptığının aslında bunun da e, pozitif tarafta kalanların da yine çoğunlukta olduğunu da biliyoruz. Burada sektörlerin, endekslerin ne kadar önemli olduğunu da söylemek mümkün belki bir başlıkta. Borsa İstanbul için sizlerin yorumu ne olur?
Evet, özellikle Borsa İstanbul'a baktığımız zaman son fiyat hareketleriyle biraz dünya borsalarından ayrıştığını gözlemliyoruz. E bunun da açıkçası kısaca özetlemek gerekirse biraz Türk piyasası, Türkiye piyasasında hikayenin bittiğini söyleyebiliriz. Az önce de özetlediğim gibi hem seçim döneminin geride kalmış olması, e, Türkiye'nin gri listeden çıkmış olması, faiz politikasındaki istikrarlı duruşun en azından sene sonuna kadar e, korunacağının ciddi manada sürekli altının çiziliyor olması, e, Türkiye'nin C D S priminin de ciddi manada düşüş göstermiş olması ve kredi notlarının da e, derecelendirme kuruluşları tarafından artırıma gidilmiş olması kısa vadede Türkiye'de fiyatlanabilecek hikayelerinin bize kalmadığını gösteriyor ki bu tarafta bir düzeltme hareketi içerisinden geçiyoruz. Bu tarafta düzeltme biraz derinleşebilir. Özellikle aşağı tarafta sekiz bin yedi yüz seviyelerine kadar bir düşüş hareketi gözlemleyebiliriz ki bu da şaşırtıcı olmamalı. Çünkü Yılın ilk yarısında çok ciddi manada düzeltmesiz bir yükseliş hareketinden geçtik. Özellikle yılın üçüncü çeyreğinde biraz daha bilançolardaki bozulmaların ortaya çıkacağı bir periyot olarak ciddi manada gözlemleyeceğimiz bir dönem olarak gerçekleşecek gibi görünüyor ki bunun bir etkisi olarak yılın son çeyreğine kadar Borsa İstanbul'da özellikle Ekim ayına kadar ciddi bir yükseliş hareketi beklemediğimi de söyleyebilirim. Bu tarafta sektörel bazlı gitmekten ziyade artık senet bazlı gitmek daha sağlıklı diye düşünüyorum. Çünkü hemen hemen her sektörde ciddi manada rasyolarda bozulma var. Fakat kendi sektörleri içerisinde güçlü bilançolarıyla ayrışan farklı farklı şirketler de var. Örnek vermek gerekirse e, bankacılık sektörünü ele aldığımız zaman sekiz tane şirket arasında özellikle özel bankalar, Garanti Bankası, Akbank ve Yapı Kredi'nin hem alınan risk ve hem de vaat edilen getiri bakımından muadillerine göre bir miktar daha ayrıştığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte BİM özellikle perakende tarafında çok güçlü finansalları olan bir şirket ki bu tarafta da güçlü bir yükselişin e, özellikle hem bilançonun çok sağlıklı geliyor olması hem de finansalların kuvvetli oluyor olması bu tarafta da BİM'in diğer şirketlere göre biraz daha ayrıştığını bize gösteriyor. E, havayolu tarafında bir miktar zayıflama var. Telekomünikasyon tarafında bir miktar zayıflama var. Yılın geri kalanında bunun toparlanmasının zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tarafta da biraz hikayenin geride kaldığı ve artık top seviyenin biraz daha geride kaldığı bir dönem e, ortaya çıktı diyebiliriz. Yılın geri kalanı için biraz daha özellikle önümüzdeki seneye de baz alacak olursak enerji tarafındaki şirketlerin, enerji ve teknoloji tarafındaki şirketlerin biraz daha ön plana çıkacağı e, bir endeks e, portföy dağılımı daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Alt tarafta sekiz bin yedi yüz seviyesine kadar bir miktar daha geri çekilme görebiliriz. Bu şaşırtıcı olmamaları, özellikle destek seviyelerinde sekiz bin yedi yüz çok önemli bir seviye olarak ön plana çıkıyor. Fakat yılın son çeyreğiyle birlikte biz bu kazanımları, e, bu düzeltme hareketi sonrasında ciddi manada bir yükseliş hareketi içerisine gireceğimizi düşünüyorum. Çünkü ciddi manada çarpanlar bakımından ucuz e, bir Borsa İstanbul'dan söz ediyor olabileceğiz. Hem kur yapısı hem de endeksin geldiği seviyede göz önünde bulunacak olursak. Yılın son çeyreğiyle birlikte de tekrar endekste bir toparlanma ve on iki ve on beş seviyelerini, on iki bin ve on beş bin seviyelerini tekrar hedef mekanizmasına oturtabilecek bir endeks seviyesi gözlemleyebileceğimizi düşünüyorum. Ama şu aşamada Borsa İstanbul'la ilgili görüşlerim çok fazla pozitif değil. En azından Eylül ayına kadar biraz daha bekle gör içerisinde yer almanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.